Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Word dosyalarını nasıl şifreleyeceğimizi e, göstereceğim. E, sadece Word için değil, aynı zamanda PowerPoint, Excel gibi e, Office programlarında da kullanabilirsiniz. E, öncelikle bu şifreleme yöntemi için herhangi bir programa ihtiyacımız yok. E, Office'in kendi içerisinden, e, Word'ün kendi içerisinden yapacağımız bir işlem. Word dosyamızı açıyoruz. Ee, içeriğimizi hazırladıktan sonra kaydetmeden önce sol üst sekmeden dosyaya giriyoruz. Burada baştan dördüncü sırada olan bilgiye basıyoruz ve belgeyi koru seçeneğinden parola ile şifrele diyoruz. Buraya unutmayacağınız bir parolayı iki kez yazıyorsunuz. İki kez yazmanızdaki amaç yanlış yazmalara karşı önlem olması. Ee, bu şekilde ayarladıktan sonra Word dosyanız şifreleniyor. Deneyelim. Evet arkadaşlar, Word dosyamızı oluşturduk. Ee, Word dosyamızı şifrelediğiniz takdirde bu arada e, yazar vesaire gibi bilgiler de burada e, gözükmeyecektir. Kendi tagında gözükmeyecektir yani. Şimdi Word dosyamıza girmeyi deniyorum. Girmeye çalıştığım anda benden şifre istiyor. Şifremizi yazdığımız anda içeriğimiz normal bir şekilde görülüyor. Peki şifreyi yanlış yazarsak ne olur? Onu da hemen göstereyim. Ee, belgeyi açamadığını söylüyor ve Word bu şekilde kalıyor. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından ya da ham bilgi nokta com'dan ulaşabilirsiniz.